Rüyada sarı elma görmek ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba, bu kanalımızda çağımıza uygun yeni modern rüya yorumları yapılmaktadır. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Rüyada sarı elma görmek. Bu rüya bolluk, bereket, mutluluk, sağlık, başarıya işaret eder. Aynı zamanda zenginlik, refah ve güzellik anlamına gelir. Rüyada görülen sarı elma, kişinin hayatında olumlu gelişmelerin ve başarıların olacağına işarettir. Aile veya ilişkilerle ilgili güzel haberler ve keyifli anlar yaşanabileceği şeklinde yorumlanır. Rüyada sarı elma görmek ayrıca ilişkilerde tatsız zamanlara, eşler arasında eskisi gibi muhabbet olmadığı için soğukluk oluşmasına işaret eder. Rüya sahibinin yalnızlıktan daha fazla hoşlanması nedeniyle sosyal hayattan uzak kaldığına yorumlanan rüya, hastalıklı günlerin de habercisidir. Kişiyi günden güne zorlayacak, ağrılı bir hastalığa alamet ettiği gibi, kalıcı olmayan bu rahatsızlığın ileride tamamen geçeceğine de yorumlanır. Ekşi bir sarı elma görülüyorsa, kişinin alacağı tatsız haberlerin habercisidir. Rüya sahibinin hayatında hoşnut olmayacağı konuşmalar yapacağına, sevdikleriyle beraberliklerinde kavgalar oluşacağına, yanlış anlaşılmalardan dolayı sürekli kendini ispat etmek zorunda hissedeceğine de tabir edilir. Akrabalık ilişkilerinde mal yüzünden hane içinde çıkacak tartışmalarda bazı kişilerle görüşmeyi kesecek olmayı da delalet eder. Rüyada sarı elma yemek hayallerinizin gerçekleşeceğine işaret eder. Rüyada elma yemek bolluk, barış, bereket ve para demektir. Rüyada yenilen elma çürükse, gerçekleştirmek istediğiniz planlarınız gerçekleşmeyebilir. Ağacından kırmızı bir elma koparıp yediğini görmek bir kız evladı olacağına delalet eder. Elma barışın, bolluğun, bereketin ve paranın habercisidir. Rüyada elma yemek her işte şansınızın sizinle beraber olduğunu ifade eder. Elma ağacının altında dinlenmek sevgili ile mutlu bir evlilik yaparlar ve bu evlilik mutluluk getirir. Masa üzerinde elma yemek, çevreniz genişleyecek ve çevrenizden saygı göreceksiniz demektir. Bu rüya ayrıca sağlıksız ilişkilere ifade edilir ve bekar kimselerin kendilerine hiç de uygun olmayan kişilerle beraber olarak morallerini bozacağını alamettir. Sarı elma yiyenin evliliğinde huzur olmaz ve kişi her daim başkalarının mutluluklarına özenir. Tüm hayatını yanlış bir heves uğruna mahvetmek, iş konusunda başkalarına inanıp hareket etmek üzere tüm yatırımlarda zarar etmek, borç verip geri alamamak anlamına da gelir. Yalanlarla kandırılmanın, hain insanlarla dolu bir çevreye sahip olmanın sonucunun ağır olacağını tabir eder. Rüyada sarı elma almak. Birikim yapan kimselerin aldıkları fikirler doğrultusunda kararsız kalarak nasıl bir yatırım yapacaklarını bilememeleri ve sonunda gidip kendileri için en kötü olanı seçmeleri manasına gelir. Sarı elma alan kişi maddi kayıp yaşar ve ortağı varsa ciddi sorunlar meydana gelir. Hırsızlık nedeniyle para kaybetmek, mallarında eksiklik yaşamak şeklinde de yorumlanır.